Yol gidiyor.
Biraz dik ama.
İnebilir miyiz?
İnilir gibi.
Oraya ineceğiz çünkü bizim ev şurada.
<laughs> Evet bebişler. Mahvolmuş bir durumda şu anda. <laughs> Merdiven var ama biz dağ bayır indik şuradan. Şuradan şuradan.
Hayır. Çünkü o etler bozuldu. Ay evet.
İşte geliyor. Evet canım kardeşim bize salıncak yapacak şimdi. Cansu kenara çekil bence sağlığını düşünüyorsan kanka.
He.
Ya yardımlaşma desem var. Öf kaslara bak. Evde dumbbell çalışarak işte her gün böyle.
Ki yer dolu. 5 saattir yer sildim. Yerini sildim. Telefonun yerini sildim. Şakamatik ya. Neyse. Evet, herkese merhabalar tekrardan. Bugün şeye geldik. Kardelen, buranın adı neydi kanka? Hayır. Evin adı. Heh. Deniz Kapısı Taş Ev'e geldik. Kardelenlerin burası. Kiraya falan veriyorlar işte. Hani kalıp gelip kalabilirsiniz. Zaten size gösteririm hani nasıl ne olduğunu falan. Deniz zaten hemen şurada görüyorsunuz. <laughs> İşte Emir de bayağı bir uzaklardan geliyor şu anda. Çok uzaklarda olduğu için gözükmüyor bile. <laughs> Öyle uzak. Şimdi gidip denize gireceğiz. Evi temizledik. Bayağı toparladık falan. Uzun zamandır video atmıyordum. Olsun. Artık tatil videoları. Çünkü birkaç gün sonra da bir küçük bir yere gideceğiz. Aksilik olmazsa. Söyleyemiyoruz onu maalesef. Nazara gelmesinden korktuğumuzdan mütevellit. Yerleştirdik falan filan. Şimdi gidip yüzeceğiz. O yüzden size kısa bir merhabalar demek istedim. Bu kadar. İçeriği falan çekip hepsini birleştirmişimdir yüksek ihtimalle. Ve size öyle atarım. %90. O yüzden şimdilik
Bu mu? Homemade bu. Biz yaptık.
İşte her şey doğal.
Yaratıcılar ya.
Bu ne kanka?
<laughs>
Evet kanka.
<laughs> Sen
Bayağı gizli.
şifreli kız. Açamıyorlar.
Tam şifresine bakmıyoruz.
Airbnb olduğu için.
Siyah etler kime?
Gidiyor birine. O yüzden şifreli. O yüzden şifreli.
Bayağı da deniz kapısı ve taş ev yani. Taş.
Taşı.
Her yer taş, tamam.
Behlül'le Bihter ilk burada.
Belli şuradan atladı değil mi göbekleme?
Aynen. Aslında yok yok. Bak.
Kas reis.
Şimdi sallanarak oradan denize doğru.
Kendini bırakıyor denize. Ölü balık inceliyorlar şu anda. Evet, bir tane balık mefta almış arkadaşlar. Şu an onu inceliyorlar bayağı. Otopsi. Derin şeyler. <laughs> Ablacığım sen ne yapıyorsun orada?
Yaşıyor mu balık?
Ölmüş abi, bir problem olmaz değil mi?
<laughs> Denize atsaydınız kanka.
Yani var ama. Oturmadık ailem için en azından ya. Bunun hiçbir şey yok. Güneş.
Şimdi arkadaşlar tam olarak şuradaki aralıktan buraya geldik. Sonra böyle buradan gidiyoruz. Şurada bir tane tatlı bir şey var. Oraya gideceğiz şimdi. Biraz yorucu ama şurada şöyle bir ev. Bir doktorun. Bizimkiler gidiyor. Evet, benim delilere bak. Dalgalı. Cansu bayağı uğraşıyor şu anda. Yandaki çocuğu da arı yedi galiba.
Fiyasko ya.
Evet, çok güzel bir yemek yeme yerine geldik şimdi. Böyle deniz manzaralı aşkolarımdan. <laughs> Asla ben sizi görmüyorum ama. Şimdi otlu peynirli gözleme yiyeceğiz. İnşallah. Sonrasında neydi o?
Bazlama arası köfte.
Evet. Doymazsak hayvan olan bazı arkadaşlar olabilir. Yiyecek ondan.
Kedinin gerçekten çok mavi. Kapatıyor o zaman. Ay sinir oldum. Videoyu bir izlesene.
Neyse. Şimdi süper ay, mavi ay. Neymiş biliyor musun kanka bunun diğer adı? Mersin balığı ayı.
Mersin balığı mı?
Evet, Mersin <laughs> balığı. Sonra internetten baktım neden Mersin balığı olduğuna. Şeymiş. Amerika'da bir gölde bulunan balık türünün adını vermişler. Orada sık görülen bir şey. Saçma salak bir şekilde <laughs> süper aya Mersin balığı ayı demeleri çok gerçekten yaratıcıydı.
Çok yaratıcı. Çok yaratıcı.
Her neyse. <clears throat> Evet. Bugün ayın kaçı ya? 19 değil mi?
Yormam.
Evet. 19 Ağustos 2024. Biraz önce bu süper ay ışığında çok romantik dakikalarla üçümüz de birlikte denizde yüzüyorduk arkadaşlar. Bir görmeniz lazım. Bir romantiklik, bir romantiklik. En son Karden'le çok özel dakikalarımız oldu. Artık yapacak bir şey yok. <laughs> Aa, kedi geldi bu arada. Her neyse. İçeri girmeye çalışıyor. Kafasını uzatıyor. Kedi.
Kapalı.
<laughs> Doğru. Mavi ay olarak geçiyormuş. Bakalım ay mavileşecek mi? Şu an o tepede zaten. Dünyaya %14 daha yakın, %37 daha büyük mü ne gözüküyormuş. Öyle bir şeymiş herhalde. Saçma salak bir şeyler. Bilmiyoruz artık. Deneyeceğiz. İzliyoruz. Kedi kendini yalıyor. Tuzlarını ayırıyor galiba. Doğru. Kedi bütün dikkatimi dağıttı şu an benim ya. Gel gel. Buraya gel gel.
Sağırlı galiba. Olabilir. Sonrasından ses üşüttüm. O neydi lan?
Evet, minik misafir. Mersin balığı olsun mu kedi senin adın? Yapacak bir şey yok. İlla ama benim alerjim var kedilere.
Alak mı? Ne yapak? Kovak mı oradan? Gelelim mi?
Kanka gelmiyor. Galiba beni sevdi, anlamadım. Salak bir şekilde.
Aranızda güzel bir enerji oluştu.
Bayağı iyi anlaşıyorum kediye. Bayağı. <laughs> Böyle bir şey yok ama.
Şimdi geliyor. Geliyor musun?
Gerçekten ev kedisi harbiden ha. Ay.
Bak aşı da olmuş. Gel kız.
Aşı da olmuş diyor. Aşı önemli. Kedilerinize aşı yaptırın.
Kulağında çentik oluyor.
Benim alerjim olduğu için maalesef ben kediye dokunamıyorum canım. Son günümüzde de böyle güzel bir doğa olayı vardı. İşte bunu sadece böyle saçma bir şekilde video çekmek istedim. Bilmiyorum, güzeldi ama. O şekilde.
Şimdi ben de sarılayım.
Öyle diyorlar ona. Koyu renk olanlar zehirsizmiş. Biraz manzara.